Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Oyun ismine bakalım. Oyun ismi ne lan? Smash Hit. Bu ne lan? Neyse başlıyoruz. Güzel bir oyun gibi. Ben bunu telefondan oynadım var ya. Abi ben bunu o ben bunu telefon kamerayı kapatayım. Ben bunu telefonda oynadım. Aşırı güzel bir oyun. Amacımız mavi şeylere çarpıp top kazanmak. Tam götüm kaşındı. Lan! Elim kaydı. Şu mavi şeyleri aldığımız zaman da toplarımız yükseliyor. Çok güzel. Lan kendimi duymuyor. Hiç alamam da sizi. Anam. Ay canım. Oo, üçlü olduk. Alacağım. İnat ettim baba. O şimdiden bayağı topum şeyimiz topumuz oldu. altmış iki. Uy. Lan bunun bir hilesi vardı ama bir yapamadım gitti. Bir adam dedi ki lan arkadaşlar çarparsanız toplar azalıyor. Oha dört oldu. Çüş ebe. Oha, şimdiden doksan oldu. beş. Çüş ebesi. beş olduk lan. Anam. yüz. What the fuck? Çok iyi gidiyoruz. Bayağı iyi. Okey. Okey. Oğlum yüz on iki oldu lan. Lan. Basmıyor bazen. De. Götürdüm. Çok iyi, çok iyi.
Arkadaşlar tabletin hafızası küçük. Yani ben yani arkadaşlar böyle diyeyim. Belki ben oyun oynarken oyunun ortasına kapatabilir yani diyorum. Onun için demeyin böyle yorumlara. Lan niye de güle güle demiyorsunuz? Şerefsiz olun demeyin ha. Zaten yorumları aç açamıyorum ki. Fenomen edemediniz beni. Lan kırıl. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Çok çok. Okey gidiyoruz. Okey gidiyoruz lan. Bunun hilesi var arkadaşlar. Böyle ee, böyle iki bin yap, istediğiniz sayı yapabiliyorsunuz. Bu şeyde otuz bir. Ta ta ta. Oğlum ben niye bastım buna ya? Ben böyle böyle biriktiriyordum bunları. Lan git. Tüh. Ne bir git. Ne de boşuna yere vurmanıza gerek yok. Kafanızın üstünden geçecek anam. Bazen de dikkatli olun. Oyunun ismini zaten aşağıya arkadaşlar, isteyenler yükler. Zaten bu oyunu bilmeyen yok. Lan önüme bunu yine kırın arkadaşlar. Önünüze böyle çıkıyor. Ondan sonra diyorsunuz ki ben bu oyunu yapanın ta bak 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 önüme çıktı şey. Önüme çıktı, ben ona nasıl vurayım şimdi? Bak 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 bak. Oros tövbe tövbe. Git. Ya of, doksan doksan olduk ya. Mal. Lan bir partili yeri sevmiyorum ha, ben burayı sevmiyorum. Ben burayı sevmiyorum. Şuna bak. Vuu. Bak bak bak. Salak. Mal. Mal. Lan bir git. Lan inşallah geçeriz. Siktir. Ağzımda kötü küfüre başladı lan. Oh beleş. Beleş. Yüzü, yüzü yapıştıralım. <laughs> Arkadaşlar böyle toplayın. Böyle demeyin ki. Yok böyle şeylerim var. Gidelim finallere doğru. Finallere bazen vermiyor bunlardan. Vermiyor. Oh gidiyoruz. Tüh, alamadım onu. Biraz hızlanacağız arkadaşlar. Dikkatli olun.
Önünüzde de kapak gibi bir şey çıkabilir. yüz otuz bir uğurlu bir sayı. Bip. Arkadaşlar bu çok toplu şeyinizi de biriktirin. Bile yapamadığınız hızlı şeyler de var. Gösteririm biraz sonra. Lan ne ara altı dakika oldu. Hafıza gidiyor. Git. Lan bir dur be. Ne ara hafızam doldu. Arkadaşlar telefonla var ya bir iki saat çekeriz ha. Bip hoppa. Bip bip. Lan bir. Koyalım. Oğlum ağzına. Ama vuramıyorum ki. Bazen bu tablet vurmuyor çünkü ekranı paramparçık. Da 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 da. Ana ne ara bir tane kaldı? Bom. Burada mesela bayağı zaman vermeyecek. Anam bayağı zaman bu mavi yerden vermeyecek. Önünüzden düşen camlar olacak arkadaşlar. Yani dikkatli olun. Önünüze de düşecekler. Ananı avradını. Buna basınca beş alıyorsunuz. beş, on numara beş yıldız. Tamam. Böyle vurabilirsiniz istediğiniz zaman. Bak da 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 da. Bir çek git. Bak bu sallanıyor arkadaşlar. Yüzümüze vuruyor. Ondan sonra bokuyoruz. İnşallah burada kapanmaz ya. Bir git. Oyun çok sinir bozucu. Eskiden var ya arkadaşlar. Oyun çok basitti var ya. Ben bunu gözüm kapalı oynardım. Şimdi gök. Ya basket atamıyorum ya. Böyle güncellenmene sıçayım.
yüz kırk dört, yüz kırk üç üstüne vurun ki iplerden. Ananı avradını. Tuh. Bak bu üstünüze vurar. Lan! Ya of, topumu tuttu. Mesela şurada yapabilirsiniz. Biriktirdiğiniz şeylerden da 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 da. Böyle de yapabilirsiniz. Ya! Çok bayağı topumuz oldu da ama işler bok gibi. Bak bunlar aldığım zaman da yavaş çekeyim çünkü bunlar çok hızlı. Nami. Bak bak. Amacınız şu kenarlara vurmak. Ama bazen bak önünüze düşüyor. Onun için topunuzu tutuyor. Ben ona sinirleniyorum ya. Bak bak. Bak bak. Önünüze şimdi biraz sonra şeyler düşecek ya. Havadan düşen şeyleri hiç sevmem. Bak bak. Ağzına sıçayım ya. No. Kaşa dediğim laflar demeyin. Ya. Kaşa bir yere çarptığınız zaman da lazer gibi yere topunuz azalıyor. Düşüyor. Bak onun gibi. altmış dörtten elli bile düş, yüz elli bile düştü. Uy, dördüncü çok iyi. Burası bayağı zor. Bak burası bayağı zor işte. Bunları kaçırmayacaksın. Çünkü ileriden sonra size uzun süre vermeyecek bu toplar, bu toplar yükseltme şeyini. Puh. Şimdilik toplayın da daha çok olsun. Ama benimki daha iyi. Uy, beş. Ay çok zor bura. Bu kırmızı yerlere vuracaksınız kopması için. Bu kırmızı veya pembe renklerden renkleri unuttum anasını. Bunlar tuzak işte. Bunlar kötü işte. En zoru bu. Abi çok iyi gidiyorum ya. O beşi de aldığımız zaman tamam. Bak bak. İlahi. Bak ya. Bak önümüze çıkıyor bu. Üstündeki şeyleri alamıyoruz ya.
Bunları alalım. Çık. Bak bak. Vuramıyorum ki ağzına.